Olmazsa kime gidecek? Alternatif hazır.
Hadi bakalım.
Çok önemli bir alternatif. Mertens'in yerine oyuncu ve menajeri Galatasaray'a gelmeye sıcak bakıyor. İkisinin aynı anda Galatasaray'da oynuyor olması da enteresan bir durum olabilir.
Hı.
Devre arasında kesin olarak Galatasaray'dan ayrılmıyor. Ben Icardi'nin de buna hayır diyeceğini düşünmüyorum. Şunu duydum bu arada. Beşiktaş'tan kendisine teklif gidiyor. Sağ tarafta Barış, sol tarafta Yunus.
Herkese merhabalar. Yakup Çınar'la Cimbom Manşet'in iki bin yirmi dörtteki son bölümünü geçen hafta çekmiştik. Ama o değilmiş. iki bin yirmi dörtteki son bölüm buymuş. Yakup Çınar hoş geldin. Neden?
<laughs> Hoş bulduk Çağatay.
<laughs>
Neden? E, transferde sıcak gelişmeler var. Yeni yıl kapanmadan son programı yapalım istedik. Yine gündem yoğun Galatasaray tarafında. Yeni isimler var.
Hı hı.
O sürprizi söyleyelim. Bu arada son iki haftadır inanılmaz hype'lanıyoruz.
Hmm, onu da söyleyelim.
Hype'lamaya devam etsinler. Aynı zamanda yayına bir beğeni atarlarsa, yorum yaparlarsa, merak ettiklerini de sorarlarsa seviniriz. iki bin yirmi dört ülkemiz adına, Yeni Açık adına güzel geçti. Yeni yılında herkese sağlık, mutluluk getirmesini temenni ederek programa başlayalım.
Başlayalım. Dediğin gibi sıcağı sıcağına fırından taze çıkan haberlerim var. Hemen ben de gündem maddelerini bu şekilde sormaya başlıyorum. Torreira'nın açıklamaları.
Bu arada az önce oradaydık. Ee, Türkiye'de önemli bir marka, yurt dışından bir markayla sponsorluk anlaşması imzaladı. Güzel bir şey tabii ki. Galatasaray'da çok ekstra işler yapıyor. İnanılmaz bir performans ortaya koyuyor saha içinde, saha dışında. Örnek alınacak bir kişilik olduğunu gösteriyor ki önemli bir marka da kendisine geldi. Burada e, aktarmak istediğimiz şu: iki bin yirmi altı yılında sözleşmesi sona erecek Galatasaray'la. Aslında bu soru da soruldu kendisine.
Hı hı.
O burada olmaktan oldukça memnun. Aslında diyor ki Fiorentina'da oynarken diyor ben hiç Türkiye'ye gelmeyi düşünmüyordum diyor. Muslera, Erden Timur, aynı zamanda Galatasaray'ın o teklifi beni etkiledi. Israrcı oldular. İyi ki de gelmişim diyor. Ben şu an en mutlu Galatasaraylıyım diyor. E, muhtemelen bu başarı devam ettiği süre boyunca, çünkü şunu da özellikle söylüyor. Fiorentina'da gerçekten iyi bir sezon geçirmişti ve orada kalmak istediğini söylüyor. Bu performans devam ettiği sürece Torreira yirmi sekiz yaşında sözleşmesi, şu an yirmi sekiz yaşında, yirmi dokuz yaşında bitecek. En az bir üç dört sene daha Muslera gibi Galatasaray'da ben devam edeceğini düşünüyorum. Bayrak adamlardan bir tanesi oldu. Kendisini kutlamak lazım. Örnek alınacaksa böyle adamlar örnek alınmalı.
Evet, Galatasaray'ın yabancı kontenjanından bir tanesi herhalde Torreira'ya ayrıldı gibi gözüküyor. Önümüzdeki transfer döneminde diyebiliriz.
Şöyle geçiyorum hemen bir sonraki gündem maddemize. Galatasaray Bankalar Birliği'nden ne zaman çıkacak?
Herkes Florya'yı bekliyordu. Sermaye artırıma gitti Galatasaray. Bu S P K tarafından onaylandı. Orada Galatasaray'a ciddi bir mali gelir geliyor. Ve o e, para kasaya girdikten sonra Galatasaray'ın kredi limiti de açılıyor. Bankalardan çekeceği kredi ile birlikte bu parayı da birleştirdiği zaman Bankalar Birliği e, borcunu tamamen kapatacak. Daha düşük faizle Çin bankalarından bir arayış vardı. Onun artık böyle ocağın on beş yirmisine kadar sonuçlanması bekleniyor. Yani Galatasaray Florya ihalesini yapmadan Bankalar Birliği'nden çıkmış olacak ve ciddi bir faiz yükünden kurtulmuş olacak. Yani sportif anlamdaki başarılar saha dışına da yansımaya başladı. Bu anlamda Dursun Özbek ve yönetimi ciddi hamleler yapıyor. Bu da Galatasaray'ın daha böyle refaha erişmesini sağlayacak. Maddi anlamda daha güçlü bir kulüp olmasını sağlayacak. Güzel bir hamle, herkesin beklediği bir hamleydi ama tarihi merak ediliyordu. Ocağın ortasına kadar artık bu işin sonlanmasını bekliyoruz. Trabzonspor'un ardından Galatasaray'da Bankalar Birliği'nden çıkmış olacak.
Biraz da transfer döneminden konuşalım. Osimhen'e gelen teklifler bununla ilgili.
Şimdi geçen hafta da konuştuk. Okan Hoca'nın da açıklamaları vardı. Herkes sezon sonunda ya da işte o Osimhen'in bonservisi alınacak mı alınmayacak mı bunu merak ediyordu. Ama bu devre arasında da kendisiyle ilgilenen kulüpler oldu. Biz daha önce Chelsea'yi söylemiştik zaten. Paris Saint-Germain'in bu anlamda ciddi bir ilgisi var. Çünkü Kolo Muani'den o beklenilen performansı göremediler.
Hı hı.
Hatta gözden çıkardılar. Galatasaray'da önerilen isimlerden bir tanesiydi Kolo Muani. Chelsea, Paris Saint-Germain, Paris Saint-Germain ve Manchester United ciddi şekilde bu devre arası transfer döneminde Osimhen'le ilgileniyor ama Osimhen e, kendi ülkesinde Nijerya'da çok güzel sosyal sorumluluk projelerine imza atıyor. Nitekim bugün Türkiye'ye geldi. Akşam da antrenmana çıkacak takımla birlikte. Devre arasında kesin olarak Galatasaray'dan ayrılmıyor. Çok büyük sürpriz olur giderse. E, o yüzden bu gelen teklifleri şu an için kabul etmedi. İyi bir performans ortaya koydu ve bu performansını devam ettirmek istiyor Galatasaray'da. Sezon sonunda artık kalıp kalmayacağını, bonservisini alıp alınmayacağını o zaman göreceğiz.
Osimhen gelen teklifleri reddetti diyoruz. Bir diğer yıldız forvet oyuncu Icardi'nin son durumu ve ayrılma ihtimali.
Arjantin'e gittikten sonra acaba hani sosyal medyada özellikle döner mi dönmez mi muhabbetleri yapılıyor. Icardi'nin hatta yeni bir kariyer rotası çizeceği, Arjantin'de bir takıma gideceğine yönelik haberler vardı. Ben Icardi tarafına sordum, menajerine sordum, avukatına sordum. Öyle bir durum söz konusu değil. Şu an tamamen tedavisine odaklanmış durumda. Galatasaray'ı çok seviyor. Gelip Galatasaray'da devam etmek istiyor diye. Sadece Galatasaray tarafında şu merak ediliyor. Sözleşmesi dondurulur mu, dondurulmaz mı?
E, bu açıkçası henüz netleşmedi bence. E, bu biraz Galatasaray tarafıyla Icardi arasında alınacak bir karar. E, daha önce de söylemiştik. Eğer sözleşmesi dondurulursa Galatasaray üç değil dört transfer yapar o zaman. Kolo Muani ismi işte Galatasaray'ın gündeminde. Başka forvetler Galatasaray'a öneriliyor. Bir şekilde forvet transferi yapılabilir demiştik. Ama bu Galatasaray ve Icardi arasında Ocak ayı transfer döneminde alınacak bir karar. Galatasaray kesinlikle çok sıcak bakmıyor ama hani Okan Hoca'nın ciddi anlamda hani biz Avrupa Ligi'nde finale kadar gideceğiz, bir forvete daha ihtiyacım var derse bir şekilde Galatasaray oturur Icardi ile konuşur, ona göre sözleşme yapılır. Ben Icardi'nin de buna hayır diyeceğini düşünmüyorum.
Bir başka isim sıkça konuşuluyor, gündeme geliyor. Dybala transferinde yeni bir gelişme var mı? O da bu hafta öyle bir gol attı ki yani.
Evet.
Kafa karıştırıyor. Az önce <laughs> Ali söylemişti.
Va bir o maliyetle kafa karıştırmasın bence. Bir de devamlılık açısından da önemli. Diyorum ya, Galatasaray son dönemde hep böyle artık saha içinde daha çok savaşan oyunculara yönelmeye başladı. Bir önceki sezon Zaha, Ziyech, Tete gibi oyunculardan çok performans alamadı. Ciddi anlamda mali yükümlülüklerin altına girdi. E, o parayı zaten hani ciddi bütçeyi Icardi'ye ayırdı. Osimhen'e ayırdı. O yüzden daha böyle asker oyuncu istiyor. Sara tarzında oyuncular istiyorlar.
Hı hı.
Jakobs tarzında oyuncu istiyorlar. E, Dybala transferi bir ara gündeme geldi. Kendisi Galatasaray'a gelmek istiyor. Eğer o çift haneli rakamları Galatasaray kabul ederse. Çünkü Roma kendisiyle devam etmeye çok sıcak bakmıyor. Sözleşmesinin uzamasını istemiyorlar. E, şu an için soğumuş durumda. Çok gündeme gelebileceğini de ben bu saatten sonra artık düşünmüyorum.
Hemen geçelim bir sonraki maddemize. Arda Turan. Arda Turan'ın yeni takımı neresi olacak?
Geçen hafta burada konuştuktan sonra ciddi anlamda sosyal medyada gündem oldu. Arda Hoca muhteşem bir performans ortaya koyuyor. Bu sezon özellikle ligde o mevcut kadrosuyla çok ciddi işler yaptı. Galatasaray'dan puan aldı. Fenerbahçe'den puan aldı. Samsunspor gibi bir takımı e, çok rahat bir skorla mağlup etti. Avrupa'da da dan da artık takip ediliyor. Şunu duydum bu arada. Beşiktaş'tan kendisine teklif gidiyor. Bu devre arası için evet teklif yapılıyor.
Yapılmış.
O da teşekkür ediyor. Zamanında futbolcuyken Aziz Yıldırım'ın teklifi vardı biliyorsun. Daha üç katı maaş falan teklif etmişti.
Hı hı.
Ben Galatasaraylıyım diyerek gitmemişti. Aynı şeyi Beşiktaş yönetimine de söylüyor. Hani Serdar Adalı tarafı mı, Hüseyin Yücel tarafı mı onu net bilmiyorum ama ikisinden biri Arda Turan'a teklif götürüyor. Senin kazanırsak seninle çalışmak istiyoruz diyorlar.
Kazanırsak e,
O da ben Galatasaray camiasıyla özdeşleşmiş bir oyuncuyum. O yüzden hani Türkiye'de Galatasaray dışında en azından hani büyük takımlar açısından şu an için çalıştırmayı düşünmüyorum diyor.
bu bir engel olur muydu sence? Ya da Galatasaraylıların farklı bakmasına sebep olur muydu?
Ya onun bir hayali var. Okan Hoca'nın nasıl hayali vardı?
Hı hı.
Galatasaray'da futbol oynamıştı. Gitti başka yerde de futbol oynadı. Arda da bu arada Başakşehir'e gitti ama Arda futbolcu olarak da Beşiktaş ya da Fenerbahçe'ye gitmezdi. Gitmedi zaten kariyeri boyunca.
Hı hı.
Galatasaray almadığı için Başakşehir'e gitti bu arada. Galatasaray'a gelmek istedi. Ya bir sakıncası olur muydu? Kariyerini etkileyebilirdi. Yani şu anki Beşiktaş'a kimse gitmek istemez.
O, o doğru.
Sergen Yalçın da gitmek istemiyor. Yani biraz o şartları, şartlar önemli.
Ya o başarı konusunda.
O şartların çok uyuşmadığını düşünüyorum ama Arda iyi olsaydı da gitmezdi bence. E kendisini Avrupa'dan önemli takımlar takip ediyor. Yakın zamanda zaten bir on on beş gün içerisinde bu takım netleşir. Bu Beşiktaş gelişmesi vardı onunla alakalı. Hani gerçekten bir emek ortaya koyuyorsanız karşılığını alıyorsunuz. Kısa sürede Arda Turan almaya başladı. Nuri Şahin burada Antalya Spor'u çalıştırdı. Nitekim Dortmund'la bağları vardı, Bundesliga'ya gitti. Arda'nın da işte Bundesliga'ya da e, İspanya La Liga'dan önemli bir takıma imza atmasını bekliyoruz.
Hı hı. Tabii hedefler önemli ama böyle büyük rakip camialarda bu tarz transferler konusunda rakiplerin ihtimal olarak bile görmesi bence bu isimler için başarıdır. Ee, tebrik edilmesi gerekir. Demek ki gerçekten aynen.
Doğru yolda ve doğru işler yapmış.
Ya hem doğru işler hem de dediğim gibi yani futbol dışında saha dışı durumlarda da rakipler tarafından saygı görmek bence e, nasıl diyeyim bir başarıdır özellikle Türkiye'de diyelim. Devam edelim. Mikautadze. Yeni gelişme var mı?
Evet, Galatasaray taraftarını en çok heyecanlandıran isim Mikautadze. Gürcü futbolcu. Lyon'da çok istediğini alamadı. Geçen bölümde de bahsetmiştik. Lyon'da maddi bir kriz var. Oyuncuyla çok devam edemeyecekler. O yüzden Okan Hoca bu oyuncuyu uzun süredir takip ediyor. Galatasaray on yedi milyon euroluk resmi teklif yaptı. Bu teklif kabul görmedi. Bugün ya da yarın yirmi milyon euro seviyelerinde yeni bir teklif yapılacak. Ekstra şu, oyuncu ve menajeri Galatasaray'a gelmeye sıcak bakıyor. Oyuncu tarafında herhangi bir problem yok.
Hı hı.
Lyon burada tok satıcı rolünde. Onunla alakalı şu anda görüşmeler sıcak şekilde devam ediyor. Ee, ben bu transferin gerçekleşmesini bekliyorum açıkçası. Evet, transfer dönemine var daha ama hem hocanın hem yönetimin bu kadar istediği bir oyuncu. Mali şartlarda da zaten geçen bölümde de yine bahsetmiştik. Galatasaray bir oyuncuya yirmi milyon euro bonservis harcamayı düşünüyor. O oyuncu Mikautadze, iki tane de kiralık oyuncu gelecek. Ee, şu anda görüşmeler hala devam ediyor. Oyuncu tarafında sıkıntı yok. Ben oyuncuya ulaşmaya çalıştım.
Hı hı.
Henüz bana dönmedi. Dönerse bir sonraki bölümde onunla ilgili gelişmeleri, onun en azından Türkiye ile alakalı düşüncelerini de aktarmaya çalışırız.
İnşallah diyelim. Şöyle bakıyorum. Ee, bu arada evet şimdi onu şöyle vereceğim.
Yeni bir aday.
Bugünkü aslında programımızdaki sıcak haberlerden bir tanesiydi.
Bombamız. Evet.
Transferde yeni aday kimdir?
Kimdir? Belli bir dönem aslında konuşuldu ama şu anda Tamamen soğumuş isimlerden bir tanesi. Bu Galatasaray'ın transferde bence ne kadar doğru adımlar attığını gösteren hamlelerden bir tanesi olacak bence. Şimdi evet, Mikautadze önemli bir futbolcu. Ben bu transferin gerçekleşebileceğini düşünüyorum ama
Onunla ilgili de şunu söyleyeyim mi bu arada? Hani Lyon tok satıcıyı oynuyor ama çok büyük bir ekonomik sıkıntıdalar. Bence Galatasaray da onu kullanabilir.
evet,
Belki yani istenilen ücretin de altına çekebilir diyelim.
olmazsa kime gidecek? Alternatif hazır.
Hadi bakalım.
Çok önemli bir alternatif. Mertens'in yerine Napoli'ye alınan Sassuolo takımından Giacomo Raspadori. yirmi dört yaşında. İtalya milli takımında oynuyor. Yaklaşık yirmi yedi milyon euroya Napoli bu oyuncuyu transfer etmişti Mertens'in yerine. Mertens Galatasaray'a gelmişti. Muhteşem performans. İlk sezon aslında fena bir performans ortaya koyamadı ama bu sezon Conte'nin gelişiyle birlikte biraz gözden düştü. on iki maç, beş tane on biri var, bir gol bir asist oynuyor. Forvet bölgesinde, yardımcı forvet rolünde, sol kanatta ve forvet arkası oynayabiliyor. Yani Mertens özelliklerine sahip bir oyuncu. Her iki ayağını da kullanabiliyor. Dediğim gibi Gal- Galatasaray'ın uzun süredir yine Mikautadze gibi araştırdığı, takip ettiği oyunculardan bir tanesi. Profile bakıyorsun benzer zaten. yirmi dört yaşında bu da. İtalya'nın önemli oyuncularından bir tanesi. Bu oyuncu için de Galatasaray resmi teklif yapıyor. Yani Mikautadze bir tarafta, Raspadori bir tarafta. Eğer olmazsa benim öğrendiğim isim Raspadori. Muhtemelen bunun da alternatifi vardır ama Galatasaray birçok transfer görüşmesini gizli yürüttüğü için kulağımıza gelmeyebiliyor. Gelen isim Raspadori dediğim gibi. Galatasaray bu oyuncuyla yakından ilgileniyor. Galatasaray scout ekibi uzun süredir takip ediyor ve Napoli'ye resmi olarak teklifini yaptı. E, muhtemelen geri dönüşü bekliyorlar. Aynı zamanda Mikautadze transfer süreci de aynı doğrultuda benzer aşamalardan geçiyordur. Hangisi olursa artık bence yine geleceğe yatırım transferlerinden bir tanesi. Mikautadze transferi gibi önemli bir oyuncu. Bir de Mertens'in artık Galatasaray'daki kariyeri bu sezon bitecek mi bitmeyecek mi? İkisinin aynı anda Galatasaray'da oynuyor olması da enteresan bir durum olabilir. Bu isim de bence Galatasaray taraftarını yine heyecanlandırabilecek isimlerden bir tanesi diyelim. Ee, şu an piyasa değeri on beş milyon euro, zamanında otuz beş kırk milyon eurolara da kadar çıkıyor. Yani çıkış yapmak istiyorsa Mikautadze de öyle. Lyon'a gidiyor, o çıkışı yapamıyor. Çıkış yapabilecekleri yer Florya Metin Oktay tesisleri, Florya'nın suyu, Kemerburgaz'a taşınacak. <laughs>
Zamanında derken bu arada çok eski bir zamandan da bahsetmiyoruz. Bu hani en yüksek piyasa değerinin tavanı yaptı geçen sene, önceki sene yani o kadar eski de değil.
Evet. İnanılmaz istatistiklere imza atıyor İtalya Ligi'nde. Ha, Galatasaray genç, takıma böyle ekstra şeyler katabilecek, fiziksel kalitesi yüksek oyuncuların peşinde. Bu iki oyuncu da net bir şekilde bunu ortaya koyuyor.
Evet, Raspadori'ye de teklif yapıldı diyelim. Geçelim Skriniar'a. Transferde son durum nedir?
Skriniar şöyle, ikinci yarıdaki maaşının yarısını teklif ediyor Galatasaray. iki buçuk milyon euro. Bunu Paris Saint-Germain tarafı kabul etmiyor. Onlar diyor ki maaşın tamamını karşılayın. O da beş milyon euro seviyelerinde galiba. Onunla alakalı da görüşmeler devam ediyor. Ee, hem oyuncunun menajeriyle hem de oyuncuyla ben böyle temas halindeyim. Ve sıcak bir gelişme yaşandığında programımızda paylaşacağız. Ama Galatasaray tarafı bu transferde oldukça ısrarcı. Hoca baba bir stoper istiyor. Daha önceki yayınlarda da söylemiştik. Ziyech, Nelson, Yusuf'un takımdan ayrılmasını bekliyoruz. Galatasaray'ın gündeminde. Şimdi Raspadori de girdi.
Hı hı.
Skriniar var. Bu iki oyuncu ve bir sağ bek transferi için şu anda görüşmeler son sürat devam ediyor.
Evet, bendeki gündem maddeleri bu kadardı. Bakıyorum şöyle. Galatasaray iki bin yirmi beş yılında ilk, Galatasaray'ın ilk iki bin yirmi beş yılındaki ilk resmi maçı Göztepe karşılaşması olacak. Burada da herhalde takımın durumu şu anda muhtemel bir on bir vermeye müsait gibi gözüküyor.
Tabii sakatlıklar geçti, cezalar bitti. Bu akşamdan itibaren de Galatasaray çalışmalarına başlıyor. Bu arada Yunus'un bir görüntüsü gelmişti bana, onu sosyal medyadan paylaştım. İzin gününde bile Florya'ya gidip çalışıyor. Hiçbir şey sürpriz değil. Bu sezon ortaya koyduğu performans zaten ortada. Ali, o görüntüyü buraya koyabiliyor muyuz ya da buraya Yunus Akgün'ün? Florya'nın çocuğu orada doğdu, orada büyüdü neredeyse. sekiz yaşında girmişti oraya. İki kez böyle gönderiliyor. Gitsin deniliyor. Ama şu an geldiği seviye inanılmaz. Ee, o da buralara kolay gelinmediğini biliyor. İzin gününde gidiyor. Florya'da çalışmalarını devam ettiriyor. Güzel bir şey. Bu akşamdan itibaren de Göztepe maçı hazırlıkları başlıyor Galatasaray'da. Muhtemel on bir şöyle: kalede Muslera, savunmada Kaan, Davinson, Abdülkerim, Jakobs, önlerinde Sara, Torreira, Mertens on numarada, sağ tarafta Barış, sol tarafta Yunus, forvette de Osimhen. Hocanın e, yedek kulübesinde de daha güçlü bir e, kadrosu olacak. Szalai olacak, Batshuayi olacak. O da formdaydı zaten. Göztepe maçına bu şekilde çıkacak Galatasaray. Bu şekilde çıkmasını bekliyoruz en azından.
Aldık bilgileri, bendeki gündem maddeleri bu kadardı. Eklemek istediğin bir şey var mı Yakup?
Yok, yayını beğenirlerse aynı zamanda Yeni Açık YouTube kanalına abone olurlarsa seviniriz. iki bin yirmi dört yılı bizim için, Yeni Açık için çok güzel geçti. Hasan Şaş gibi önemli bir yıldızı insanlar tanıma fırsatı buldu bence. O ilk buraya geldiğinde çok böyle geyik muhabbet dönecek falan sanıyorlardı ama inanılmaz güzel yorumlar yapıyor. Ben de çok beğenerek takip ediyorum Hasan Hoca'yı. Zaten e, futbolculuk döneminde herkesin böyle imrendiği, o dönemde böyle çok ekstra futbolcu yoktu Türkiye'de. İnanılmaz yetenekli bir oyuncuydu. Şimdi yorumculuk dönemi de e, muhteşem geçiyor. Yeni Açık e, böyle sürprizlere iki bin yirmi beşte de devam edecek. Yeni yılda görüşürüz.
Seneye görüşürüz.